Kantarın orada dumanları gördüm ben. Köy muhtarı Gül abi Atasoy'u aradım. Dedim ki dumanlar var, yine yangın çıkıyor dedim. Gül ağabeyin de bize söyledi, ben itfaiye ve jandarmayı arıyorum dedi. Sonra bir saat sonra ben köyden çıktım. Tepeköy'e uğradım. Tepeköy'den de Kırşehir'e yol istikametinde Gül ağabey tekrar bizi aradı. Dedi ki burada Mustafa Vezi'nin vefat ettiğini söyledi yangının içerisinde. İfademiz alınması için tekrar köye çağırdılar bizi.